Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki evime bakacağız. Yani benim iki evim var gördüğünüz gibi. Birisi bir katlı müstakil, diğeri de iki katlı. Hadi gelin ona bir bakalım biz. Yani bunu tasarladım ama daha yerleştirmedim. Yani ilk önce size göstermek istiyorum. Evet, burası bahçe, yani kapı girişi işte. Burası koridor. Açalım kapı, açtık kapımızı, evet. Burası da koridor, ışık açık. Evet, burası da oyun alanı. Daha yerleştirmedim dedim. Bunları koydum. Çünkü video çekeceğimi bilmiyordum. Bir an oldu. Burası da bahçe böyle. Kapı açık olan. Burası mutfak. Burası da işte böyle şeyler. Burayı ben böyle test etmek istedim. O yüzden açık kalmış maalesef. Burada da çöpümüz var. Hadi kapan. Hı. Bunu istediğimiz bir yere taşıyabiliyoruz. Yani çok pratik. Burada topumuz var bir tane. Evet. Çim biçim arabası. Burası da balkonumuz. Şimdi ikinci kata geçelim bakalım. Dur, bir şey mi açıldı orada? Tam bir şey açılmamış. Heh, tamam. İkinci kata geçiş yapıyoruz. Asansörüm de var ya, ne şanslıyım. Evet. Burası odamız. Evet. Şurada evin anahtarı. Böyle şu yerde var zaten. Evin anahtarı bu yerde var. Evet, evin anahtarı var burada. Burası işte böyle. Dolap açık kalmış çünkü koyarken bir içine bakmak amaçlı açtım ama geri kapatamadım. Dur, ben onu hemen. Olmuyor mu hiç? Tamam, kapandı. Şimdi bunu geri yerine koymak var bir de. Tamam. Tamam, kapalı dursun. Ay, dur. Burada annemizin odası var. Anne odası. Evet, burada da çocukların abi kardeşin odası. Burada bebek, çocuk, bir de anne yatıyor. Burası misafir odası. Burası tuvalet. Burası da yine balkonumuz işte bakın. Şimdi öğlen oldu. Akşam oldu. Böyle bir güncelleme de gelmiş abi. Yani evet, şimdi ikinci evimize geçiş yapabiliriz. Kapan. Tamam. İkinci evimize geçiş yapabiliriz. Yapalım ama sabah olsun, öyle yapalım. Tamamdır, sabah oldu. Şimdi ikinci evimize geçiş yapalım. Bu evi herkes biliyor zaten. Ücretsiz. Diğer evde artık ben aldım. Öyle ev satılıyor. Burası da <laughs> benim yaptığım ev. Bunlar zaten satılıyor biliyorsunuz. Ay, satılmıyor. İşte şurada var. Evet, burası lavabo. Şurada iki tane şey var. Burada yine anne, çocuk ve bebek. Burada yine abi, abla. Burası da çocuk. Ay yok. Burada sadece anne ile bebek yatıyor. Burada çocuk yatıyor.
Ve arkadaşlar bu bölümden de bu kadar olsun. Görüyorsunuz ki akşam oldu. Herkesin çok uykusu geldi. Bu bölümden de bu kadar olsun. Hadi. Ben avatar yapmak da diyeceğim. Avatar da yapıyorum. İşte avatar da yapıyorum. O yüzden ne olur takipte kalın. Allah rızası için takipte kalın ya. Evet, bu bölümden sonra avatar yapma bölümü gelecek. Takipte kalın. Bye bye.